Oh, mermim de bitti. Dur lan dur, bir şey sıkacaktım şurada, dur. Bir şey deniyorum, bekle bebeğim. Uzandım oraya bak, yorgun düşmüşüm. Değil mi? Ben asker olsaydım kesinlikle böyle kulaklıkla gezerdim herhalde. İyi değil mi böyle? He? Merhaba balım, hoş geldin. Oğlum burayı gösterdiniz. Nereye iniyorsunuz siz? Ya sen ufak bir oyun bozansın ya. Sen ufak minnoş bir oyun bozansın. Öldün işte, değer miydi? Değdi mi yani? Aleyküm selam yavrum, hoş geldin. Hadi.
Sana da güle güle. Oy, oradan da yedi biri. Temiz. Gölge mi gördüm ben? Gitti mermisi. Çok güzel. Yapıyor muyum ben bu sporu? Galiba bu sefer yapıyorum. Gel gel, bekliyorum seni. Anında çıkarım. Abim, efendim hoş geldin. Bak bunlar bana gelmiyor. Sen olsan beni kurtarırdın. Selam. Balım. Beni, bana. Bana bıçak attın ha? Ay canına be. Oğlum sensiz ayıp falan değil. Bak. Bütün gün Discord'da gözlerim seni aradı. Ben darlar mıyım yine orayı? Ben olsam darlarım. Tamam yavrum gel. Bak. Ses verdim. Ay. Naneyi yiyemediler. Arkadaşını vurdurtur muyum ona ben? <laughs> Götüm götümde kaçmam yok mu? Yok yok, işin esprisindeyim, bakma. Zaten çatışma dediğin işler geceleri olur. Kartallar gece uçar. Aa, birinci dibimdeymiş benim. Uçayım oraya. Ya atacağın yerim ben. Neyse, küçük küçük izleyicilerimiz var. Şöyle şekilleyin. Süpersin. Tamam. Kay money al. Adam mı gördün? Görmedin. Alma onu.
Amma darladınız burayı ya. Birinci altımda mı benim? Galiba altımda. Bakıyorum hemen. Şş, geliyor. Halledersin sen ya. Balım atlar mısın artık? Ah. Adamın kafasına bomba düşürdüm. Üf. Yapıyorum bu sporu ya. Sen kimi darlıyorsun oğlum? He? Gel balım. Gel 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 gel. İkimizi birden alacak. A Al onu. Adamsın sen. Oğlum inanç. Tamamen bu işlere inanç. Ama beni kurtar. Balım. Kurtar beni. Öldü ikisi de. Birini ben aldım. Diğerini seni kaldırdım, sen aldın. Ha? Üçüncü de geldi yıllar sonra. Sen gel. Balım nereden yedin sen? Biz birinciyi öldürdük. Niye biz birinci olamadık? Aldım. Kaldıramadım ben değil mi onu? Aleykümselam yavrum, hoş geldin. Bak ne güzel minnoş minnoş orada adamı kaldırmaya çalışıyormuşum ha. Yürek ne yapacaksın? Cherry bu. Prime'ını bize ayırmış. Aramıza hoş geldin. Şimdi buraya niye attın sen bizi? Tamamen bizi saf dışı tutarak insanları mı koruyorsun? He? Ben buradan oraya koşamayacak mıyım? Allah doğrusunu söylemek gerekirse koşamam. Koşmam da yani. Sporcu muyum lan ben? Şunu al, öyle git. üç yüz. Aşağı sal. Arabayla. Aa. Hey balım.
Keskin nişancı vereydin ya bana. Kendimi bir göstereydim şurada. Kırmızı severiz. O basacak buraya. O yüzden sen o basamadan şuraya kay. At bunu aşağıya. Hoş geldiniz. Hop. Balım. Ne yapıyorsun balım? Ben kapıyı nasıl kapattım arkamdan? Bugün çok seri oynuyorum ya. Deyip öleceğim şimdi. İyi seyret. Tekken geliyorum bebeğim sana. Continedus. O da Prime'ını bize ayırmış. Kendisine teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Ya balım, sen oradan beni vuramazsın. Bak daha bir tane mermin gelmedi bana. Fındık kurdum benim. Yapma öyle şeyler. Şimdi döneceğim, sinirleneceğim. Ben seni vuracağım. Nereden yedin lan? Görsem belki. Şimdi o benim sesimi almış olmalı.
Bitirelim mi? Kapanışı havada yapalım gel. I can't believe I can fly. Şükrü İzmirli. Desteğin için teşekkürler bebeğim.